Aqua Vibe'dan herkese iyi akşamlar, iyi günler, günaydın, tünaydın. Çok güzel Yunus aldım. Üç tane. Şimdi göstereceğim. Ee, çok güzel bir erkeğim var. Bir dişi. Bir de beyaz erkek Yunus'um var. Bir kardeşimizin elindeydi bunlar. Ee, onunla oturduk, konuştuk. Şimdi aşılamasını yapıyorum. Baksanıza, maşallah deyin ama lütfen. Bu folo kafaya. Renkler falan harika. Ben niye böyle tuttum ki? Şöyle. Çok güzel. Bu erkeğimizdi. Bu beyaz olan. Ya beyaz Yunus da çok güzelmiş. Çok yakışıklılar bunlar da. Baksanıza güzelliği. Bundan sonra dişim var. Sürekli yavru veriyor bunlar. Bu da dişimiz. Güzel bir dişi. Çok güzel bir kan. Bol bol yavrularını almak nasip etsin inşallah. Allah. Bu akvaryuma ekleyeceğiz. Buradan bir frontozamla bir dişi yok ettik. Ee, isteyen vardı, ona verdik. Şimdi ben bu yunusları buna eklemeden önce hem biraz şey olsun. Ne olsun? Hani akvaryuma balık ilk nasıl şey olur? Konulur. Buradaki balıklar bu akvaryumun artık fertleri, ailesi. Şimdi dışarıdan gelen yabancıyı bir rahatsız edecek. Rahatsız etmesin. Yani balıkları iyice strese sokmasın diye önce ben bizimkileri bir yemliyorum. Yem yediği zaman bunlar, ben ötekilerini atacağım. Çünkü yeni gelen yunuslarla çok fazla haşır neşir olacaklarını tahmin etmiyorum. Önce hangisini salsam? Lan bunu geldi elime. Hadi bakalım.
Tamam, bu olsun.
Hadi bakalım, bismillah. Maşallah. Maşallah, maşallah. Gel kızım. Gel hadi kızım, sen de gel. Hadi bakalım. Hop, sen de oraya. İyi, hayvanlar stresi, önce bir saklanacaklar filan, bir alışacaklar. Yeni bir yer, yeni bir mekan, yeni bir ev. Biz nereye geldik diyorlar şimdi. Yeni ev şey, e, akvaryumun eski balıkları olan bunlar kim diyor. Erkeğimizi de salalım. Hadi bakalım, bismillah. Maşallah sana, koca kafalı benim oğlum. Yalnız beyaz Yunus hakikaten güzelmiş ya. Şunu da bir alayım şu arkadaşı.
Bununla işim var çünkü. Bu orada biraz dursun. Evet, bu anı sizlerle paylaşmak istedim. Dostlar. Baksanıza.
Çok güzel.
Bunlardan çok güzel yavrular alacağız inşallah. Şimdi demeyin bana frontozalarla Yunus munus olur mu diye. Olur abi. Beyaz erkeğimiz de burada. Strese girdi arkadaş. Ama erkek çok stresli değil. Dişimiz de öyle, alışıyorlar yavaş yavaş. Bakalım. Demin bir ufak bir akvaryum içinde bir operasyon yaptım. Su biraz bulanık durabilir. Maşallah size.
Ay, çok güzeller.
Ya şey, e, beyaz Yunus'un renkleri yanarlı dönerli böyle sanki.
Pembeli gibi.
Pembemsi oluyor böyle hafif, çok böyle uçuk mavi oluyor, beyaz oluyor.
Işığa göre sanki rengi değişiyor.
Aynen, aynen. Çok güzel yavru veriyorlarmış bu iki çift. Belki beyaza da birkaç tane dişi bulabiliriz. Sen strese girmen lazım erkek efendi. Yani umduğumu yapmıyorsundur. Yapmayacaksın inşallah. Evet, akvaryumumuz yavaş yavaş canlanıyor. Daha uzun videolar gelecek, sizleri de bekliyor. Şimdilik hepinize hayırlı akşamlar. Ne diyorduk? Bir şey demiyorduk.
Sevgiyle kalın, Aqua Vibe'la kalın.
Aqua Vibe'de kalın. Hayırlı akşamlar.